Herkese selamlar, sevgiler. Ben psikolojik danışman Arzu Önder. Bugün sizlere Enneagram'dan bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz üzere Enneagram mizaç danışmanlığı yapıyorum. Bana çok fazla soru geliyor Enneagram'la ilgili. Hiç bilmeyenler işte Enneagram ne hocam, mizaç ne, biz ilk defa duyuyoruz vesaire. Bilenler için daha derin anlamda sorular geliyor. Bu yüzden şu an biraz inşallah herkese hitap edebilecek bir video hazırlamayı planladım. Şimdi öncelikle Enneagram nedir sorusundan başlayalım. Enneagram kelime anlamı olarak baktığımızda dokuz nokta demektir. Ennea Yunanca dokuz, gramda nokta demek. Enneagram dokuz nokta demek. Bu da dokuz farklı mizaç tipini temsilen kullanılmış bir tabir. Enneagram insanın doğuştan dokuz farklı mizaç yapısından biriyle dünyaya geldiğimizi savunuyor. Mizaç dediğimiz şey de temel arayışımızı, motivasyonumuzu, algı önceliklerimizi belirleyen yapısal bir çekirdek. Yani insanın psikolojik D N A'sı da diyebiliriz. Nasıl ki fiziksel anlamda bir D N A ile dünyaya geliyorsak, bir genetik yapıyla dünyaya geliyorsak, yani işte göz rengimiz, saç rengimiz, ten rengimiz, boyumuz vesaire nasıl olacak? Bunları belirleyen fiziksel bir D N A ile dünyaya geliyorsak ya da biyolojik diyelim. Psikolojik anlamda da bir D N A ile dünyaya geliyoruz. Buna da mizaç deniliyor. Enneagram bir mizaç belirleme modeli diyebiliriz. Buna dokuz mizaç modeli de denilebiliyor. Enneagramın kökenlerine bakalım. Enneagramın tarihine baktığımızda Enneagramın tarihi aslında gizemlerle dolu. Yani insanlık tarihiyle birebir örtüşüyor. Çok eskilere dayanıyor. dört bin beş yüz yıl öncesine kadar dayandığı söyleniliyor. Gılgamış Destanı'nda geçtiğine dair bilgiler var. İlk Mezopotamya'da ortaya çıktığına dair bilgiler var. Ama Enneagram'ın hani bilimsel dünyayla keşfedildiği zamana kadar diyelim ya da Gurdjieff onu keşfettiği zamana kadar e, sözel aktarım olarak gelmiş. Enneagram'ın e, Özbekistan, bugünkü Özbekistan bölgesindeki Buhara ve Semerkant'ta geçen bir yolculuğu var. on üçüncü, on dördüncü ve on beşinci yüzyıllarda buradaki Müslüman düşünürler tarafından kullanıldığına yönelik bilgiler de var. Enneagram'ın yani tasavvufi yönü de var. Orta Asya'daki tarikatlarda kullanıldığına yönelik bilgiler de var. Nasıl? Tarikatlarda biliyorsunuz tasavvufta e, kamil insan olma yönünde bir e, yolculuk vardır. Yani her insan kamil insan olma yolunda ilerlemeye çalışır. Bununla ilgili de nefs mertebelerini geçer. Tarikata giren birisi de mürid olarak tarikata girer ve ona yol gösteren bir mürşidi vardır. Mürid zaten talep eden demektir. Kamil insan olma yolunda ilerlemek isteyen kişi demektir. Mürşid de onu irşad eden, yani kamil insan olarak rol model olan kişi, ona rehberlik eden kişi demektir. Tarikatlarda enneagram neden kullanılıyor?
Enneagram çünkü insana kendi zaaflarını, kendi eksik yanlarını, olumsuz yanlarını, aynı zamanda olumlu yanlarını, en temelde dünyayı algılayış biçimini gösteren bir sistem. Bu kullanıldığı zaman aslında en temeldeki arayışımızı öğrenmiş oluyoruz. Belki de kendi kendimize çok zor fark edebileceğimiz bir şeyi Enneagram'la birlikte çok kolay bir şekilde öğrenmiş oluyoruz. Belki de kendimizle ilgili hiç bilmediğimiz bir yönümüzü veyahut da yönlerimizi öğrenmiş oluyoruz diyelim. Bu yüzden Enneagram'ın tasavvufla da bağlantısı var diyebiliriz. Daha sonra Osmanlı Devleti zamanında yaşamış George Ivanovich Gurdjieff isminde bir adam. İnsanı tanımak isteyen bir kişi, işte yazar, guru, ruhani öğretmen olarak da tanınan birisi. Bir yolculuğa çıkıyor insan hakkında bilgi edinmek için. Bunu Orta Asya'da keşfettiğine yönelik bilgiler var. Daha sonra bunu Batı'ya taşıyor. Batı'daki serüvenine baktığımız zaman ise onu bilim dünyasıyla tanıştıran kişi diyelim Oscar Ichazo isminde Şili asıllı bir adam. E, Enneagram'ın okulunu vesaire kuruyor. Daha sonra da psikiyatristler ve bazı araştırmacıların da Enneagram'ı öğrenmesiyle birlikte bilim dünyası Enneagram'ı keşfetmiş oluyor. Yani Enneagram özetle Doğu'nun irfanıyla Batı'nın bilimsel yanının birleştirilmiş bir hali diyebiliriz. Enneagram bugün dünya üzerindeki bazı üniversitelerde ders olarak okutuluyor. Kaliforniya Üniversitesi, Stanford Üniversitesi ve Harvard Üniversitesi'nde yine Enneagram'ın eğitim olarak verildiğini biliyoruz. İşte liderlik eğitiminde, iletişim fakültelerinde, işte psikoloji, tıp, hukuk gibi fakültelerde yine Enneagram eğitimi verildiğini biliyoruz. Bunun dışında Enneagram şirketlerde işçi alımında kullanılıyor. Neden? Çünkü siz bir pozisyonda çalıştıracağınız elemanın mizaç özelliklerini bilirseniz hangi pozisyona hangi insanı alacağınızı daha iyi belirlersiniz ve daha verimli bir çalışma elde etmiş olursunuz. Örneğin insan kaynaklarında çalıştıracağınız bir çalışanı insanlarla iletişimi güçlü, işte kolay iletişim kurabilen birini alırsanız daha fazla verim elde edeceksinizdir. Ya da şirketinizin muhasebe bölümünde çalıştıracağınız bir kişiyi işte verilerle çalışmayı daha iyi yapabilen, kategorilendirme, işte analiz, sentez gibi şeyleri daha iyi yapabilen kişiyi alırsanız daha verimli olacaktır. Bu yüzden Enneagram şirketlerde de kullanılıyor.
Bunun dışında da Enneagram çocuk eğitiminde kullanılıyor. Biliyorsunuz özellikle birden fazla çocuğu olan anne babalar genellikle şöyle söylerler. İşte ilk çocuğum çok sessiz sakindi. Genellikle böyle rahattı ve problem çıkarmayan bir çocuktu gibi söylerler. İşte ikinci çocuğum beni çok yoruyor. Sürekli olarak bir şeyleri keşfetmeye çalışıyor, bir şeyleri öğrenmeye çalışıyor, fazla meraklı gibi tabirler kullanırlar. E şimdi ikisini de aynı anne baba yetiştirdiğine göre bu farklılık niye? Bu da yine insanın doğuştan bir mizaçla dünyaya geldiğini bize gösteriyor. Bunun dışında da aile danışmanlığında kullanılıyor. Nasıl? Özellikle çiftler arasında bir problem yaşandığında kişilerin mizacına bakılıyor. Yani mizacından kaynaklı bir sorun varsa, işte iletişimde bir kopukluk, birbirini anlayamama durumu, davranışlarının altında yatan sebepleri öğrenmeye çalışma gibi bir durum olduğunda Enneagram kullanılıyor. Yani Enneagram'ı bildiğinizde karşıdaki kişinin neyi niye yaptığını öğrenmiş oluyorsunuz. Bazen çiftler söylerler işte eşim böyle böyle davranıyor, işte ben onu anlayamıyorum. Neden böyle davrandığını bilemiyorum. Aslında ben şöyle düşünmüştüm falan diye kendi mizacından kaynaklı bir öngörüde bulunuyor. E, mizaç öğrendiğimiz zaman ise karşımızdaki bireyin neyi niye yaptığını öğrenmiş oluyoruz. Yani mizaç eğitimi aslında kendimizi tanımakla birlikte diğerlerini tanımak için de bir yol gösterici diyebiliriz. Yani Enneagramla birlikte kendi psikolojimizi, temel arayışımızı, motivasyonumuzu öğrenmekle birlikte muhatabımızın da temel arayışını öğrenmiş oluyoruz. Onun hayat algılayışını, yapısını, beklentilerini, korkularını, kaygılarını öğrenmiş oluyoruz. Bu da bize daha iyi iletişim kurmak için bir ne diyelim rehberlik etmiş oluyor diyelim. Çünkü ilişkilerdeki en büyük problem insanların herkesi kendisi gibi sanması ve ona göre davranmasıdır. Yani bizim beklentimiz neyse karşımızdaki kişiye de öyle davranıyoruz ve bizim gibi düşündüğünü sanıyoruz. Yani örneğin biz sevgi ve ilgi bekleyen biriysek karşımızdaki kişinin de sevgi ve ilgi bekleyen birisi olduğunu düşünüyoruz. Ancak karşımızdaki bireyin farklı bir beklentisi, farklı bir arayışı olabilir. Bir başka kavram ise mizaç değişir mi sorusu. Mizaç doğuştan getirdiğimiz bir yapısal özelliktir dedik ve değişmez dedik. Değişen şey ise kişiliktir. Kişilik mizacın temelinde gelişen, çevrenin etkisiyle oluşan dinamik bir yapıdır. Yani mizacımız temelinde bizim yetiştiğimiz ortama göre bizim bir kişiliğimiz oluşuyor. Bizim aldığımız eğitim, yetiştiğimiz çevre, kültür, inanç, aile yapısı gibi faktörler bizim kişiliğimizi oluşturuyor. Yani temelde mizaç değişmiyorken kişilik değişir. Bir başka kavram ise karakter. Karakter ise o mizaç temelinde gelişen kişiliğin belirgin ve süreklilik kazanmış olan haline karakter deniliyor.
Örneğin benim mizacımda ya da şöyle söyleyelim, kişiliğimde, mizacımın temelinde gelişmiş olan kişiliğimde yardımseverlik var diyelim ki. Ben her zaman ve her yerde yardımseverlik davranışını gösteriyorsam bu benim artık karakterim olmuş oluyor. Karakter değişebilir ama değişime dirençlidir. Yani birazcık daha zordur değişebilmesi ama değişmez de değildir. Şimdi Enneagram'a tekrardan dönecek olursak, Enneagram'ı bir diyagram üzerinde gösterecek olursak, mizaçlar birden dokuza kadar sıralanıyor. Bu rakamların birbirine bir üstünlüğü yok. Yani tip bir mizacındaki birisi tip beş mizacındaki birine bir üstünlüğü yok. Ya da tip beşin tip sekize bir üstünlüğü yok. Bunlar sadece tanımlamak amaçlı kullanılan rakamsal ifadeler. Önceden mizaçlara bir sıfat veriliyordu. Örneğin birler için mükemmelliyetçi, işte iki mizacındaki kişiler için yardımsever, üç mizacındaki kişiler için başarı odaklı gibi isimler veriliyordu. Ancak daha sonra bunun bir etiketleme olduğuna karar verildi, düşünüldü diyelim. Şu anda öyle değil de temel arayışlarına yönelik bir isim veriliyor. Yani bir mizacındaki kişiye mükemmelliyetçi değil de kusursuzluk arayışında olan mizaç tipi deniliyor. İkiler için yardımsever değil de duyguları hissetme arayışında olan mizaç tipi deniliyor. Bu şekilde temel arayışları belirlenerek mizaçlar sıralanıyor diyebiliriz. Şimdi temel bir mizaçla dünyaya geliyoruz dedik. Bu dokuz mizaç tipinden birine sahibiz. Bunun dışında bir de kanat mizaç dediğimiz bir durum var. Kanat mizaçta temel mizacımızın yanında kişiye bir çeşitlilik katan mizaç türüdür diyebiliriz. Kanat mizaç temel mizacın sağında ve solunda bulunan mizaçlardan birinden etkilenmesi demek. Yani tip beş mizacındaki birinin kanat mizacı kendinden önceki mizaç tipi olan tip dört olabilir ya da kendinden sonraki mizaç tipi olan tip altı olabilir. Yani beş mizacındaki birinin kanat etkisi ya dörttür ya da altıdır. Bu ne demek? beş mizacının yanında tip dört mizacından da etkilenebilir. Onun özelliklerini sergileyebilir demek. Herkesin kanat etkisi var mıdır? Herkesin baskın ya da çekinik olarak bir kanat etkisi vardır. Bazılarında çok belirgin iken bazılarında belirgin olmayabilir. Diğer bir kavram ise stres ve rahat hattı. Stres ve rahat hattı da şu. Mizaçlar temel arayışlarına ulaşabildikleri sürece rahat hattına geçerler ve bir başka mizaç tipinin olumlu özelliklerini sergilerler. Temel arayışlarına ulaşamadıkları sürece de bir engellenme durumu yaşarlar. Bu o zaman da farklı bir mizaç tipinin olumsuz özelliklerini sergilerler. Bu da rastgele değil. Her bir mizacın hangi mizacın olumlu ve olumsuz özelliğini sergileyeceği belli. Örnek verecek olursak tip altı mizacını örnek verelim. Tip altı mizacındaki birinin temel arayışı güvendir.
Güven arayışındadır. Kararsızlık yaşar, şüpheci davranır, insanları test eder, sorumluluk konusunda hassastır vesaire. E, temel arayışını yakaladığı sürece, yani kendini güvende hissettiği sürece, kararsızlık yaşamadığı sürece, şüphelerinin ve vesveselerinin giderildiği sürece tip dokuz mizacının olumlu özelliklerini sergilerler. Yani daha uyumlu, daha rahat, daha hayattan korkmayan diyelim. Hayatla bütünleşik bir şekilde bir yaşam sürerler diyelim. Olumsuz olarak da şunu söyleyebiliriz. Temel arayışını gerçekleştiremediği zaman, yani strese girdiği zaman, kendini güvende hissetmediği zaman, belirsiz durumlarda karar vermek zorunda kaldığı zaman tip üç mizacının olumsuz özelliklerini sergilerler. Daha tepkisel davranırlar, hırçın olabilirler. Daha böyle kendi çıkarını düşünen bir tutum sergilerler diyebiliriz. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Mizaç bilmek ne işimize yarar? Mizacımızı bildiğimiz zaman kendimizi gerçekten hiç tanımadığımız kadar tanımaya başlıyoruz. Sağlıklı bir kişilik geliştirmeye başlıyoruz. Çünkü eksikliklerimizi ve kusurlarımızı gördüğümüz zaman bunları azaltmaya çalışıyoruz. Olumlu yanlarımızı dengelemeye çalışıyoruz. En nihayetinde bizi nelerin üzdüğünü, nelerin kaygılandırdığını ya da nelerin mutlu ettiğini, nelerin sevindirdiğini, nelerin öfkelendirdiğini, nelerin hayattan daha fazla zevk almamızı sağladığını öğrenmiş oluyoruz. Ve bu şekilde de bir denge kurmaya çalışıyoruz. Aynı şekilde de hem kendimizi hem de muhatap olduğumuz insanları tanıdığımız zaman daha uyumlu bir yaşam sürüyoruz diyebiliriz. Bugünlük Enneagramla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Daha sonraki videolarda her bir mizaçla ilgili videolar çekeceğim. Yani bir mizaç tipindeki kişilerin özellikleri nelerdir, iki mizaç tipindekilerin nelerdir şeklinde ayrı ayrı videolar hazırlayacağım. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.